Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. İki aydır video çekmiyorum, farkındayım. Ee, neden çekmiyorum? Neden çekmediğimin sebebini hemen sizlere gösteriyorum arkadaşlar. İşte sebebi arkadaşlar. Yeni evim. Ev tuttum kendime. Evde inşaat işleri vardı. Onları yaptırdım. İşte komple biliyorsunuz ki komple her şeyi biz Almanya'da kendimiz yaptırıyoruz. Yani mutfak olsun, lavabo olsun. Ondan sonra komple biz kendimiz sıfırdan yapıyoruz. İşte eşyaları aldık. Mutfağı aldık. Onu da dün gittik aldık. Böyle parça parça. Ben burada montajlarını yapıyorum. Ondan sonra banyo deseniz banyo harap içindeydi. Zaten ben size göstereceğim eski hallerini. Şimdiki halleri böyle. Yani burası işte çamaşır makinesinin olduğu yerler falan. Hala daha ev bitmedi. Burası oturma yeri. İki odalı bir ev buldum. Burada Berlin'in merkezine yakın, yani bu Kreuzberg'e yakın bir yerde. İşte balkonum var. Şöyle küçük bir şey. Ondan sonra arka tarafta şöyle bir bahçesi var. İsterseniz arabanızı oraya park edebiliyorsunuz. Televizyonum burada. İşte eşyalarımı Türkiye'den aldım. Onları oradan getirtiyorum. Ee, bunlarla ilgili de ben size gerekli bilgileri vereceğim. Ben nasıl Türkiye'den aldım, ee, nasıl buraya transport yapıyor, yapılıyor, işte e, neler hallediliyor, nasıl oluyor. Bunlarla ilgili ben size videoda çekeceğim arkadaşlar. Bu iki ay içerisinde e, şeyde iki ay içerisinde e, şey de yaptım. İşte ehliyet başvurusunda bulundum. İşte diploma e, diploma denklerimi zaten yapmıştım kısmi olarak. E, bir iki yüz euro gibi bir ücret çıktı. Tam denklik almam için onun ücretlerini falan da yatırdım ettim. Bunlarla ilgili de kısa bilgi vereceğim sizlere. E, valla güzel bir dönüş yapacağım Allah izin verirse. Bu ev beni gerçekten çok e, şey yaptı, uğraştırdı. Gerçekten çok zorladı. Vallahi bu iki üç ay içerisinde neler neler yaptım, neler neler satın aldım, nasıl aldım. Bunlar hakkında kısa kısa size bilgiler vereceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.